Amentu diyebiliyoruz ve bunu da altı esas üzeri olduğunu imanın şartları olarak algılıyoruz.
Eyvallah.
Bizim geleneksel bütün kitaplarımızda hemen hemen bu altı esas yer alıyor. Bunları birleştirerek 32 farza, 54 farza dönüştürenler içerisinde de yine bu farzları artırılan bütün metinlerde de bu altı esas olarak geçiyor.
Farzlar ayrı bir şey.
Hep bu da
Farzlar. Ama bu imanın şartları.
imanın şartları. Evet.
Bu ayrı bir şey. İmanın şartı.
İmanın şartları.
Evet.
En önemlisi, en asasısı iman şartı.
İman şartı.
Evet.
Evet.
Olmazsa olmaz.
Aynen öyle.
Yoksa işte imanın sınırının dışında olur.
İman bu. Öbürü amel, farz amel.
Evet.
İnsan hiç farz işlemese yani Allah onu affeder cennete. Ama imansız olmaz.
İman. Doğru.
Bu imanın şartı. Bu ayrı bir şey.
Doğru. Bu altı, imanın altı esası nerede nasıl neşet etti? Eğer biri dahilse sonradan ilave edilmişse nerede nasıl ilave edildi? Bu konuda bizim Kur'an referansımız bize ne diyor?
Eyvallah. O zaman
Cibril hadisini de bu çerçevede esas.
değerli izleyicilerimiz, elinizde bir mushaf veya bir meal olmalı. Mutlaka. Yoksa şu anda size birkaç saniye verelim. Hemen önünüze, elinize bir meal veya bir mushaf veya bir mealli mushaf lütfen istirham edeyim. Evet. Kur'an'da iman esasları sayılıyor mu? Önce bu soruyu soracağız. Bu suali soracağız.
Cevabını bulalım.
İman esaslarını sayma hakkı kime aittir? Elbette Allah'a aittir. Çünkü imanı peygamberimize Allah öğretti. Allah öğretmeden önce imanı peygamberimizin bilmediğini söyleyen Kur'an.
Evet.
Dolayısıyla iman nedir bilmeyen Allah'a iman öğretmeye kalkmaz. Peygamberimiz bunu hiç yapmaz. Ona iftira olur. Ona bundan büyük iftira olmaz. Peki Kur'an'da iman esaslarının sayıldığı yerler var mı? Evet var. Kur'an'da iman esasları 3 yerde sayılıyor. Evet, açalım o zaman. Bakara suresinin 177. ayeti. Hemen bakalım. Bakara suresinin 177. ayeti. Bakınız sayfanın başı. Bakınız Allah iman esaslarını nasıl sayıyor? Bakara 177. Leysel birra en tuvellu vucuhakum qibelel meşriki vel mağrib. Velakinnel birra men amene billahi. Men amene billahi. Amene billahi.
Allah'a iman.
Kim Allah'a iman etti? Vel yevmil ahiri. Ahirete iman. Sayın siz.
Evet. Ahiret
Allah'a iman, ahirete iman, vel melaiketi.
iman. Melekler iman.
Meleklere iman, vel kitabi, kitaplara iman, ve nebiyyi, peygamberlere.
Kitaplara iman. Peygamberlere.
Arkası ve atel mâle alâ hubbihi zevil kurba. Amele geçiyor. Malı, sevdiği malı yoksullara, yakınlara gönülden veren amele geçiyor oradan. İman esasları bitti burada. Kaç tane oldu?
5 tane oldu. Evet.
Bir tanesini ya Rabbimiz unutmuş, haşa, efendim, ya da birileri eklemiş.
Haşa. Diğer ayetlere baksak.
Geçiyoruz. Evet, bu Bakara 177'de iman esasları teker teker sayılıyor. 5 esas. Diğer yere geçiyoruz. Bakara suresinin 284-285. ayeti. Bunu da okuyoruz. Evet. Lillahi ma fis semavati ve ma fil ard. Ve in tubdu ma fi enfusikum ev tuhfuhu yuhasibkum bihillah. İster gizleyin, ister açığa vurun, Allah onların hesabını ahirette soracaktır. 284. ayet ahiretten bahseden, ahirete imandan bahseden ayet. 285 devamındaki ayeti okuyoruz. Âmener Rasûlü bimâ unzile ileyhi min rabbihi vel mu'minûn. Kullun âmene billahi ve melâiketihi.
Allah'a iman, meleklere iman.
Evet, ahireti yukarıda bir üstteki ayette saydı. Ahirete iman, Allah'a iman, meleklere sayın ve kütübihi ve rusulihi.
İman, Allah'a iman, meleklere iman, kitaplarına iman ve peygamberlerine, Resullerine iman.
La nuferriku beyne ahadin min rusul. Ve kalu semi'na ve ata'na gufraneke rabbena ve ileykel masir. Evet.
5 esas.
5 mi? Nisa suresinin 136. ayetine geçiyoruz. Nisa suresinin 136. ayetine bakıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu. Sayın Adnan Bey. Aminu, ey iman edenler. Adam gibi iman etmek istiyorsanız ne eksik ne fazla. Allah sayıyor, iman edin. Aminu.
Amin. İman edin.
İman edin diyor. Ey iman edenler iman edin diyor.
İman ediniz.
Ayet böyle başlıyor. Billahi. Allah'a iman edin.
Allah'a iman edin.
Ve rasulihi.
Resulüne
Resulüne iman edin. Vel kitabillezî nezzele ala rasulihi vel kitabillezî enzele min qabl. Yani kitaplara iman edin.
iman.
Ya Resulüne indirdiği ve önceki indirilen kitaplara.
Önceki inenlere.
Evet. Ve men yekfur billahi ve melâiketihi ve kütübihi ve rusulihi vel yevmil ahiri. Tekrar sayılıyor burada. Evet efendim. Fakat dalle dalalen ba'ida. 5.
Hiçbirinde kader geçmiyor yani.
5 esas. 5 esas. 3 yerde Kur'an'ın Bakara suresi 177, Bakara suresi 284-285, Nisa suresi 136. ayetlerde iman esasları sayılıyor. 5. Peki bu 6 nereden çıktı?
Evet.
6. nereden çıktı?
Altıncı bir hadisten çıktı.
Cibril hadisi.
İman esaslarını sayan hadis Cibril hadisi diye bilinen meşhur olan hadistir. Peki bu hadise bakıyoruz. Cibril hadisi nasıl bir hadismiş ve iman esaslarını nasıl belirlemiş? Buhari'ye bakıyoruz önce. Cibril hadisinin Buhari'deki versiyonunda hani mel iman diyor.
İman nedir?
Cibril, iman nedir? Resulullah da cevap veriyor. Resulullah'ın bilgisi Kur'an ile. Resulullah'ın imanını Kur'an inşa ediyor. Resulullah'ın Kur'an'ın söylemediği bir şey ilave etmesi mümkün. Bu Resulullah'a hakarettir.
En büyük iftira.
İftiradır. Zaten yok. Buhari'deki Cibril hadisine bakıyoruz. İman bölümünün 47. hadisi. Yok. Yok. 5 esas sayılıyor. O 5 esasta da problem var. O da ayrı bir mesele. Konumuzun dışında olduğu için o Kur'an'daki 5 esası rakamı tutturuyor da bu 5'ten biri onunla karşılaşılacağına iman, ikincisi öldükten sonra dirilmeye iman. Yani ravi burada herhalde uyukluyor muydu? Ne yapıyordu? Onunla karşılaşmayla öldükten sonra dirilme aynı şey. Aynı şey. Yani 5'i tutturuyor rakamı da aslında 4 söylüyor. Bir tanesini söylemiyor. Dolayısıyla o ayrı bir mesele. Buhari'de yok. Buhari'deki Cibril hadisinde kadere iman 6. madde yok. 5 madde. Kur'an'la mutabık. Gelelim Müslim'e. Müslim'de Cibril hadisi 3 kez geçiyor. 3 ayrı varyant. 3 ayrı versiyon. İman kitabının 1 numaralı, 5 numaralı, 7 numaralı hadisi. 1 numaralı hadise bakıyoruz. Buhari metniyle aynı. Hatta bu daha doğru. Deminki hata bunda da yok. Kur'an'daki 5 sayılan esas bunda var. Fakat ilginç olan bir şey de var. Buhari rivayetiyle ortak ravisi 4. 4 kişi ortak. Ama Cibril'in, Müslim'in birinci hadisini aynı kitap, aynı bapta birinci hadisini geçip de 5 numaralı hadise geldiğimizde aynı hadis orada farklı bir versiyonla naklediyor. Orada 6. maddeyi görüyoruz. Kadere iman. 7. hadiste de 6. maddeyi görüyoruz. Fakat Buhari ile ortak ravi sayısı 2'ye iniyor. 2'ye iniyor. Yani şimdi soru şu.
İman boru değil. İman bu. Allah'a iman. Allah'ın iman esaslarını verdiği şeylere iman. Adam iman etti mi? Dünya ve ahiretinin saadeti için iman eder. Allah'a hesap verecek imanından. Neye inandığından da, neye inanmadığından da hesap verecek. Şimdi imanımızı Kur'an'a göre mi inşa edelim? Hadise göre mi? Cibril hadisine göre mi? Tamam. Cibril, Kur'an'a göre inşa etmeyelim. Cibril hadisine göre edelim. Cibril hadisinin Buhari versiyonuna göre mi edelim? Müslim versiyonuna göre mi? Şimdi tamam ya Müslim versiyonuna, işin kadere imanı katacağız ya 6. maddeyi bir şekilde katmamız lazım. Müslim versiyonuna. Peki Müslim'in Kitabul İmanındaki 1 numaralı hadise göre mi iman edelim? 5 numaralı hadise göre.
İşin içerisinden çıkılamaz tabii ki.
Allah aşkına dalga mı geçiyorsunuz insan? İman bu. Şakası var mı? İmanı Allah belirler.
Sınırlarını Allah koyar.
Aynen öyle.
Ölçüsünü Allah koyar.
Çünkü iman zan ile olmaz. Zaten bu rivayetlerin teknik olarak zan ifade eder. Haberi ahaddir. Haberi ahadle iman olmaz. Yani bu problemler olmasa dahi olmaz. Ama onu geçin siz. Söyler misiniz Buhari'deki rivayete göre mi iman edeceğiz? Müslim'deki rivayet aynı hadis bu. Bu aynı hadis. Bir hadis yola çıkmış, bir sürü olmuş. Resulullah'ın femi saadetlerinden, ağzından 5000 hadis yola çıkmış, 1 milyon olmuş. Şimdi peki o zaman kim oynadı bununla? Bununla kim oynadı? Biz hangisine inanacağız? Buhari ve Müslim'in Kitab-ül İman'ının 1 numaralı hadisi Kur'an'a mutabık. Kur'an'a mutabık olana inanacağız.
Şüphesiz.
O zaman şunu soralım. Kim koydu o 6. maddeyi oraya? Bu soru önemli. Buna müdreç diyoruz biz. Yani sonradan ilave edilmiş hadislere, sonradan yapılmış ilaveli hadislere müdreç diyoruz. Sonradan ilave yapılmış bu hadise. Peki nereden biliyoruz? Kapı gibi daha hadisin kendi içindeki varyantlarının karşılaştırması dahi gösteriyor. Kur'an'ı bir kenara bırakalım. Hadisin kendi karşılaştırması dahi gösteriyor. Peki niye ihtiyaç duyulmuş buna? Birileri niye oraya 6. bir madde koymuş? Yani 6. bir maddeyi koydunuz, badem aynı hadisin öbür versiyonlarına da niye unuttunuz koymayı? Hepsine koyun da gözümüzü iyi boyayın. Niye hepsine koymadınız? Peki bunu söyleyince birileri niye kırmızı görmüş boğaya dönüyor? Allah'tan korkmadan al görmüş boğa gibi saldırıyor.
Allah'tan korkmadan. Yani insan imanını yerde mi buldu? Biz imanımızı yerde mi bulduk? Ömrümüz boyunca iman için çalışıyoruz. İman için çektik çektiğimiz her şeyi. Hala da çekiyoruz. Helali hoş olsun imanımız uğruna. Düşünün. Daha neye inandığını bilmeyen, daha neye nasıl inanacağını bilmeyen, Elif'i görse mertek zanneden, kendini bilmezlerin ağzında, kendini bilmezlerin dilinde, efendim alimi yok, cahili yok, büyüğü yok, küçüğü yok, utanmazca, terbiyesizce ağzına geleni atacak, diline geleni söyleyecek. Sen burada ömür çürüteceksin. Sen burada izbe kütüphane köşelerindeki tozlu raflardan kitapları indireceksin, ömrünü vereceksin, kös kös geceleri uyumayacaksın, ömrünü verip onları gün ışığına kazandıracak, ümmete kazandıracaksın ve birileri orada cehalet satacaklar ve biz de burada susacağız, öyle mi?
Evet.
Susarsak dilsiz şeytanız. Eğer Allah'ın razı olmadığı, Allah'ın adına yalan söyleyen insanlar, peygamber adına yalan söyleyen insanlar, Allah'a ve Resulüne iftira eden insanlar için bu yaptıkları ayıp ve günah değilse, Allah'ın dinini Allah'ın kitabına göre inansın diye bizim gayretimiz hiç ayıp değil. Bu onlara ayıp değilse bu bize hiç ayıp değil. Eğer onlar Resulullah adına yalan söylemekten utanmıyorlarsa, biz Resulullah adına söylenmiş yalanları ifşa etmekten niye utanalım? Eğer onlar Allah adına yalan söylemekten utanmıyorlarsa, biz Allah'ın kitabındaki ayetleri söylemekten niye utanalım?
Evet.
Dolayısıyla durum bundan ibarettir, arz olunur.